Din kitaplarımızda hanımının hak ve hukukuna riayet edemeyecek olan kul hakkına girmemek için evlenmesin buyruluyor. Yani kadın esir değildir, köle değildir, hizmetçi de değildir. Bazı din büyükleri kul hakkı geçmesin diye kendi hanımından, hatta kendi çocuğundan bile bir bardak su istemez, kalkıp kendileri alır. Bazı büyüklerimiz de emir vermiş olmamak için bir bardak su verir misin diye nazik bir şekilde isterler, kul hakkından çok korkarlardı.
BackyardSapanca'nın katkılarıyla hazırlanan Derler Ki başlıyor.
Merhabalar. Hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, niye veli kulları herkes seviyor da biz birbirimizi sevmeyi beceremiyoruz? Niye yapamıyoruz? Neden kalplerimiz kırılıyor? Başımıza sıkıntılar geliyor? Bunların sebebi kul hakkına riayet etmemek ve haramlardan sakınmamaktır. Cenab-ı Allah günahları ikiye ayırmıştır. Bir, kendiyle kulları arasındaki günahlar. İki, kulların birbiri arasındaki günahlar, kul hakları. Cenab-ı Mevla kendisiyle kulu arasındaki günahları affeder veya cezalandırır. Bu Rabbimizin bileceği bir iştir. Ama kullar arasındaki günahlarda mutlaka adalet olacaktır. Yani ahirette kul haklarından herkes hesaba çekilecektir. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki, ahirette Sırat Köprüsü'nde her Müslümana 7 sual sorulacaktır. Birincisi imandan sorulacaktır. İkincisi namazdan, üçüncüsü oruçtan, dördüncüsü hacdan, beşincisi zekattan, altıncısı gusülden sorulacaktır. Yedinci suale gelince peygamberler bile masum oldukları halde bu sualden korkarlar. O da kul hakkıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müflis olanı, yani iflas etmiş kimseyi şöyle bildiriyor. Müflis şu kimsedir ki kıyamette amel defterinde pek çok namaz, oruç, zekat sevabı bulunur. Fakat bazılarına çeşitli yönden zararı dokunmuştur. Sevapları bu hak sahiplerine verilir. Hakları ödenmeden önce sevapları biterse hak sahiplerinin günahları bunun üzerine yükletilip cehenneme atılır.
İşte kul hakkının önemini bilip bundan sakınan bir Müslüman kesinlikle tartışmaya giremez, kavga edemez, kalp kıramaz. Çünkü kul hakkından korkar. Hele kalp kırarak kul hakkına girmek çok büyük günahtır. Bunun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir müminin kalbini kırmak 70 defa Kabe'yi yıkmaktan büyük günahtır. Din kitaplarımızda hanımının hak ve hukukuna riayet edemeyecek olan kul hakkına girmemek için evlenmesin buyruluyor. Yani kadın esir değildir, köle değildir, hizmetçi de değildir. Bazı din büyükleri kul hakkı geçmesin diye kendi hanımından, hatta kendi çocuğundan bile bir bardak su istemez, kalkıp kendileri alır. Bazı büyüklerimiz de emir vermiş olmamak için bir bardak su verir misin diye nazik bir şekilde isterler. Kul hakkından çok korkarlardı. Bir gün Musa aleyhisselam, Ya Rabbi der, bazı insanlar zalimin yaptığı yanına kalıyor sanıyorlar. Halbuki senin adaletin eninde sonunda gerçekleşmekte, zalim zulmünün karşılığını mutlaka bir sebeple görmektedir. Bana gerçekleşen bu adaletinin bir örneğini göster ki onu insanlara anlatayım da kimse zulüm ve haksızlık yapma cesareti bulamasın kendinde. Eninde sonunda zulmünün karşılığını göreceğini anlasın herkes. Rabbimiz ya Musa der. Sahrada dört yolun kesiştiği yerdeki çalılıkta saklanarak çeşme başında cereyan edecek olayları seyret de gör bakalım zalim, haksız nasıl eninde sonunda zulmünün, haksızlığının karşılığını görmektedir. Musa aleyhisselam tarif edilen yerdeki ağaçların arasına gizlenerek karşıdaki çeşme başında yolcuların yaşayacağı olaylara bakmaya başlar. İlk olarak bir atlı gelir çeşmenin başına. Atından iner, üzerindeki heybesini alıp ağacın gölgesinde oturup yemeğini bir güzel yer, suyunu içer. İçinde altınları bulunan heybesini orada unutarak atına binip uzaklaşır. Arkasından gelen ikinci yolcu çeşmeden suyunu içer, etrafa bakarken ağacın dibinde bir heybe görür. Kaptığı gibi heybeyi hemen gözden kaybolur. Onun arkasından iki gözü de görmeyen üçüncü yolcu gelir. O da eğilerek çeşmeden suyunu içer, bir kenara çekilerek birazcık dinlenmek isterken heybenin sahibi ilk yolcu atıyla çıka gelir. Öfkeyle heybesini aramaya başlar. Yaşlı bir adamdan başka kimseyi de görmeyince, burada unuttuğum heybemi sen alıp sakladın. Ya paramı verirsin ya da canını der.
İhtiyar, ya ben iki gözü de görmeyen bir adamım. Senin heybenin nerede olduğunu ne bileyim diye karşılık verince öfkesi başına sıçrayan atlı, bu yaşta beni mi kandıracaksın diyerek bir vuruşla ihtiyarı yere serer ve ölümüne sebep olur. Hemen atına atlayıp oradan uzaklaşır. Bunları bulunduğu yerden seyreden Musa aleyhisselam, Ya Rabbi der, bu atlının içi para dolu heybesini arkasından gelen genç bir yolcu alıp gitti. Cezayı ise ondan sonra gelen yaşlı adam çekti. Hikmeti nedir? Adalet bunun neresinde? Rabbimiz şöyle hitap eder. Ya Musa, insanlar böyledirler işte. Hep hadiselerin dışına bakarlar ama içindeki kaderin adaletini çoğu zaman göremezler. Burada herkes geçmişte yaptığının karşılığını gördü diyerek işin geçmişini şöyle açıklar. Para dolu heybesini çeşmenin başında unutan atlı, vaktiyle yanında çalıştırdığı fakir bir adamın hakkını vermedi. Yoksul adamın hakkı üzerinde kaldı. İşte heybeyi alıp giden genç yolcu o yoksul adamın çocuğudur. Aldığı para babasının hakkı olan paraydı. Onu alıp gitti. Böylece kaderin adaleti yerini bulmuş, çocuk babasının verilmeyen hakkını alıp gitmiş oldu. Ölen ihtiyara gelince o da astığı astı, kestiği kestik denecek derecede zalimin biriydi. Nice kavgalara, zulümlere karışmış, yaptığı hep yanına kalmıştı. Son olarak da atlının babasını öldürmüş, yaptığı yanına kaldı sanmıştı. Nihayet atlı da geldi, parasını aldı zannıyla babasını öldüren adamı bir vuruşta öldürdü. Tıpkı onun da babasını bir vuruşta öldürdüğü gibi. Bundan sonra Rabbimiz Musa aleyhisselama şöyle bir hatırlatmada bulunur. Ya Musa, söyle kullarıma, hikmetini bilemedikleri olaylara itiraz yollu bakmasınlar. Bilsinler ki bir yapana başka bir yapan çıkacak, kimsenin yaptığı zulüm, haksızlık yanına kalmayacak, kaderin adaleti eninde sonunda yerini bulacaktır. Atlı adamın çalıştırdığı işçisinin hakkını sonunda heybe dolusu parayla ödediği gibi, babasını bir vuruşta öldüren adamı da kendisi bir vuruşta aynı şekilde öldürdüğü gibi. Onun için büyüklerimiz derler ki, Hak Teâlâ bir kulun hakkını bir başka kulla alır, bilmeyen gafil onu kendi yaptı sanır. Rabbimiz kul hakkına girmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Kalın sağlıcakla.
Backyard Sapanca'nın katkılarıyla hazırlanan Derler Ki sona erdi.